Merhabalar arkadaşlar. Biraz sohbet etmek istedim sizinle. Kitap üzerine, bisiklet üzerine, öylesine. Ee, bugün ben işe bisikletle gitmek istedim. Ee, benim oturduğum yerden çalıştığım yere kadar yaklaşık e, on beş kilometre var. Bu da e, bisikletle elli beş dakika sürüyor. Ee, evet, giderken sıcaktı ama şu an çok hoş hava. Ee, az kaldı e, git bulunduğum yere, yani oturduğum yere varmaya. Açıkçası bu elektrikli bisiklet. Ee, yani elektrikli bisiklet olmasaydı gidemezdim muhtemelen, hani iş için gidemezdim. Yorucu olurdu çünkü. Ee, yalnız ben e, az şarj etmişim. Normalde beş tane bölümü var. Ee, sadece e, giderken üç tanesi görünüyordu. Sonra birisi de e, gitti. iki taneyle gide, gittim. Geri dönüşte bir taneydi. O da uzun süredir, yaklaşık on kilometredir yanıp sönüyor. Ee, böylece de e, ne kadar süre gittiğini e, öğrenmiş oldum. E, bence altmış kilometre falan gidiyor tam e, şarj ettiğim zaman. Evet, karşıdan bisikletler geliyor. Akşamüstü serinliği var. Evet. Şimdi yolumun üzerinde küçük bir e, göl var. Oraya da uğramak istiyorum. Oradan e, geçeceğim açıkçası. Evet. E, kitap üzerine biraz konuşabiliriz. E, benim kitap serüvenim, serüvenim birinci sınıfta Cin Ali ile başladı. O zamandan beri de devam ediyor. Bu yaşıma kadar e, kitap kitabımın olmadığı, kitap okumadığım bir anımı hatırlamıyorum. Yani ara verdiğim anı hatırlamıyorum. O birinci sınıfta on serilik hani Cin Ali ve Berber Fil, Cin Ali ve atı vardı herhalde, kardeşi vardı. O on seriyi bitirmek o kadar bana iyi geldi, geldi ki. O yüzden arkadaşlar, eğer bir kitaba başladıysanız yani bitirmeye çalışın. Kıs-, e, zor geliyorsa kalın kitaplar, küçük bir kitaptan başlayın. Stefan Zweig'in kitapları olabilir. Bitirip de arkanızda bıraktığınız zaman o his çok güzel arkadaşlar. O, o, o zamandan beri e, yani yolum hep kütüphanelerle, kitaplarla kesişti. Bu yani çok güzel bir yolculuktu açıkçası. Yolculuk hala kitaplarla olan yolculuğum. E, güneşin, güneş battı açıkçası ama böyle hmm, bir morluk var. Çok hoş.